Çok iddialı bir yemeğimiz var. Etten daha lezzetli lahana. Çok iddialı. Yani şu an beklentim çok yüksek. Bakalım şefimiz nasıl bir yemek uygun görmüş. Çok güzel kokuyordu, onu biliyorum. Ay çok iyi. Sadece, ay şahane. Ama yedikçe böyle ağzımda tat değişiyor. Birisi kalın, birisi ince olmuş. Yani o süreden dolayı böyle acele etmiş belli ki. Dökerken birkaçını kalın dökmüş bence. Ama içleri pişmiş. Lahana çok kolay pişen bir şey değil. Lahanalı mücver de ilk defa yedim bu arada. Gerçekten de et aratmıyor. Beni tavladı. Yanındaki yoğurt sosu, bu dip sosunu da çok beğendim. Bir tık fazla tuzlu geldi ama tuzlar ne kadar verildiyse o kadar koymuşlardır. Müthiş bir yemek, müthiş. İkinci tabağım. Allah, hepsi çok güzel. Bu bir tık yağ çekmiş ama lahanaları çok güzel pişmiş. Lahanaları doğradılar, lahanaları kavurdular. Sıcak sıcak onları harmanladılar. Çok kolaymış gibi sabah söyledim ama bence aşama olarak zor bir yemekmiş. Bu da çok kalın olmuş. O çok inceydi, bu çok kalındı. Kalın olduğu için çektiği yağı daha çok hissettim. Ama dışının kızarmasını, lahanaların pişmesini ve dip sosunu sevdim. Seve seve gidiyorum. Nasıl puanlayacağım? Üçüncü tabağım. Yani hırt hırt böyle aşırı da çiğ değil ama şu anda yediğim tabaklar arasında en pişmeyen bu. Bir de siz de görüyorsunuz eşit de pişirememiş. Yani çok fazla da yaktığı var. Çok az pişirdiği de var. Bir kalın yapmış, bir ince yapmış. Tabakta çok ciddi bir dengesizlik var. Kötü değil. Mesela ilk tabak olsa bundan da etkilenirdim ama şu ikisi o kadar güzel ki. O yüzden üçü beğenmedim. Son tabağım, aferin ya. Yemeğe de bayıldım, kızların yapmasına da bayıldım. Tebrikler. Bu kadar güzel yemek yapılır mı? Olur mu? Çok güzel olmuş. Bu en güzeli olmuş. Dur bunun da tadına bakalım.
Çok iyi. Vallahi hepsi çok iyi. Bir vereceğim bile iyi. Acısı, baharatı, lahana biliyorsunuz zayıflamak isteyenlerin bence özellikle de kış geldi. Böyle dolabında sürekli olması gereken bir şey. Lahana çorbası yapın, lahana böreği yapın, lahana mücveri yapın. Sürekli lahana yiyin yani. Çok faydalı zayıflamada. Hazırım puanlamaya. Şuna bir vereceğim. İçlerinde en zayıf halka o. Ama inanın ki o bile birlik değil. Birinci tabağa 4 vereceğim. 5 vermeyi düşünüyordum. Şansını kaybetti. Daha güzel bir tabağım var. Dördüncü tabağa 5 vereceğim. Yıldızlı pekiyi. İkinci tabağa da 3 verelim. Güzel bir tabaktı o da. Ve üçüncü tabaktan, 3 verdiğim tabaktan da başlıyorum. Hazırsanız benden haftanın ikinci günü 3 puan, fena değil bir puan bence. Ama arada bırakmış yemeğini, bundan daha fazlasını inanın ki hak etmiyor. Bakalım kim bu gelin? 3 puan alan gelinimiz Yeşim. Yeşim bugünlerde böyle bir kafası karışık. İnanın ki bak gerçekten. 4 puan verdim. En yüksek ikinci puan, şahane bir puan. Bakalım sahibi kim? 4 puan alan gelinimiz 4'ü de öyle küçük bir farkla kaçırdı ki kimini kalın yapmış, kimini ince yapmış. Bunun içi haliyle birazcık pişmemiş. Oradan 5'i kaçırdı. Bakalım sahibi kim? Zeynep, yeni gelinimiz. Güzel, güzel başlangıç. Ve yıldızımın başına geçiyorum. Bütün mücverleri güzel. Umarım hani kayınvalidelere tabağına gelecek olan mücverler de güzeldir. Bazen ben çok beğeniyorum, onlar beğenmiyor. Dün mesela ben daha pişmiş ciğer seviyorum. Bazısı daha yumuşak ciğer seviyor. O yüzden puanlar böyle karıştırıyor ortalığı. Bakalım günün yıldızı, bana göre yıldızı kim? 5 puan alan gelinimiz Merve mi, Hatice mi? Hatice mi, Merve mi? Merve, Merve. Hatice, ne yaptın? Hatice aslında güzel bir şey yapmaya çalışmış. İnce dökeyim demiş, puanları toplayayım demiş ama yetiştirememiş, pişirememiş. Ben puanlarımı verdim. Çekiliyorum kenara. Şimdi şov başlasın çünkü sıra kayınvalidelerde.